Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brawl Stars'a gelebilecek kostüm videoları, kostüm videosu arkadaşlar. Yanımda Esra ile Ecrin var.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhabalar.
Ecrin daha yeni fark etti. Arkadaşlar ilk kostümümüz Pup Puppeteer Ni.
Puppeteer Nita.
Arkadaşlar ben bu kostüme onda sekiz.
Ben de onda on veriyorum, çok beğendim.
Ecrin Ecrin onda altı verdi arkadaşlar.
Ben onda altı veriyorum.
İlk kostümümüzü denedik arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdiki kostüm Cheerleader Rosa arkadaşlar. Ee, buna benim puanım onda altı.
Ben de onda beş, çok beğenmedim.
Ben de onda yedim.
Evet arkadaşlar, puanlarımızı verdik. Şimdi diğer Evet arkadaşlar, şimdi yeni kostümümüz bu. King
Kral Gale.
King Gale. Arkadaşlar bu kostüm çok güzel. Onda on veriyorum. Esra, Ecrin.
Ben de onda dokuz veriyorum.
Onda on veriyorum.
Arkadaşlar bu kostümlerin gelmesi gerçekten e, müthiş bir şey olabilir.
Müthiş.
Ben yani Supercell bu videoyu kesinlikle izlemeli diyorum. Evet arkadaşlar, şimdiki kostümümüz Playmaker Mortis arkadaşlar. Bu kostüm çok güzel. Ben buna onda dokuz veriyorum.
Ben buna onda yedi veriyorum.
Ecrin.
Onda on veriyorum.
Ecrin onda on verdi arkadaşlar. Şimdi diğer kostümümüze. Evet arkadaşlar, şimdiki kostümümüz arkadaşlar. Şimdiki kostümümüz arkadaşlar Mega Bull. Arkadaşlar ben buna onda on veriyorum.
Ben de onda on veriyorum.
Ben de onda on veriyorum.
Bu gerçekten şu an o seçtiğimiz en güzel kostüm olabilir. Ice Brock arkadaşlar.
Onda sekiz.
Ben de sekiz veriyorum.
Altı veriyorum.
Ecrin altı verdi. Şimdi bakalım arkadaşlar. Robo P. Robo P. Robot mister P yani. Bu kostüm gerçekten iyi ama onda bence çok da güzel değil yani. Onda altı.
Ben de buna onda beş.
Sekiz.
Ecrin de sekiz verdi. Şimdi bakalım diğer. Lifeguard Pam. Arkadaşlar bu kostümden var mıydı ya yazdıkça Pam diye?
Onda on.
Sanki vardı ama aynısı değil. Ben buna onda sekiz veriyorum. Esra onda on verdi. Ecrin
Onda on.
Ecrin de onda on verdi arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Sk Skater Bibi arkadaşlar. Bu kostüm onda dokuz.
Onda on.
Onda altı.
Ecrin de onda altı verdi arkadaşlar. Neyse.
Ece'nin en sevdiği destansı karakter.
Arkadaşlar Agent Bull Esra
Onda sıfır.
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 Bu kötüydü gerçekten.
En kötü.
Bak bu
Nereye gitti ya?
Diyarbakır karpuzu. <laughs> Ben buna ondan veriyorum. Çok komik olmuş.
Onda sekiz.
Evet.
Onda on.
Arkadaşlar Diyarbakır yoluna <laughs> karpuz da gidiyor sanırsın. Gerçekten güzeldi bu kostüm. Şimdi bakalım.
Aa, karpuz atıyor olabilir. Hani bir tane balon atıyor ya.
Rudolph. Evet. Rudolph Sandy arkadaşlar. Yani geyik Sandy.
Onda on.
Onda on verdi Esra.
On ver.
Ben de onda on veriyorum. Ecrin.
Onda on.
Bu da güzel kostümmüş arkadaşlar. Diğerlerine bakalım arkadaşlar o zaman. Başka bak arayalım. Bu kostümler arkadaşlar yeni gelecek karakterler. Haftaya gelebilirler arkadaşlar. Ben bu arada P S G Mike için bir video düzenleyeceğim arkadaşlar. Helal olsun.
Yani otuz abonede şarkı çıkaracağız. Çabuk olun bence.
Bence de arkadaşlar. Arkadaşlar Explore Explorer Dynamike gerçekten güzel. Onda yedi.
Onda on. Ay pardon.
Onda dokuz.
Pardon. Ben de onda altı.
Ecrin de onda dokuz verdi arkadaşlar.
Ben de onda altı.
Şimdi e, şura Kaptan Hook Bull. Ben onda sekiz.
Onda yedi.
Onda on.
Evet, <laughs> Ecrin benim onda on.
Onda beş. Çok beğenmedim. Beş.
Onda yedi.
Arkadaşlar <laughs> gerçekten güzel olmuş ama.
Onda on.
Onda sekiz.
Onda iki.
Arkadaşlar devam edelim gerçekten.
Onda on.
Onda on.
Onda on.
Herkes onda on verdi. Güzel kostüm çünkü arkadaşlar. Devam edelim. Hoz. Oo! Furnak Rico. Gerçekten çok iyi kostümmüş. Onda sekiz.
Onda onda altı.
Onda beş.
Gerçekten çok kostüm var. O yüzden izlememiz biraz zor. Çok keyifli olacak arkadaşlar. Spider Leon.
Siz de puan verebilirsiniz şu an.
Siz de puan verin. Sizin puanlarınızı da yorumlarda istiyoruz arkadaşlar.
Yorumlara.
Spider Leon sekiz.
Bir bakayım. Ecrin versin, ondan sonra ben bakacağım.
Onda on.
Onda yedi.
yedi verdi arkadaşlar. Snow Paul Snow Plow Carl.
Onda dokuz.
Onda sekiz.
Onda yedi.
En yüksek puanı ben verdim dokuz olarak.
Evet. Evet arkadaşlar. Uy!
Onda on.
Onda on.
Onda on.
Arkadaşlar Brawl Stars'taki en güzel kostüm olabilir.
Yani Brawl Stars'ta yazmışlar.
Brawl Supercell bu videoyu izlemeli abi. İzlesin gerçekten.
Bu karakteri alsın ve bedavaya gelirse çıldırırım.
Evet. Oo! A T M sekiz bit onda on.
Onda on. Az önceki
Pa.
Onda on.
Pa.
az önceki Brawl Stars sekiz biti
Evet. Anımsatıyor biraz.
şey olsaydı, gelseydi, bedava olsaydı çıldırırdım.
Arkadaşlar. Ya bu mu?
Evet, çıldırırdım.
Evet, bu güzeldir.
Üstünde Supercell yazıyor, Brawl Stars her şey.
Evet. Modern sekiz bit.
Ben sekiz bitleri beğendim, onda on.
Ben de ondan abi. sekiz bitler çok iyi. Daha çok var sekiz bitin kostümü.
Ben de onda on veriyorum.
Evet arkadaşlar. Ooo, sekiz bit Micro.
Onda on.
Onda on. Onda on.
Onda on.
Gerçekten onda ona artık alıştık arkadaşlar.
Ya.
D, D J sekiz bit. on, onda on.
Onda on. Yani e, şeyleri çok güzel.
Onda on.
Evet. Zombi sekiz bit var. Onda on.
Onda on yani.
Onda on.
Başka bir şey diyemem.
Arkadaşlar şu ana kadar en iyi kostümler sekiz bitin sekiz bitin kostümleri.
sekiz bitli.
<gasps> Demons arkadaşlar. Şimdi Crow'un kostümlerine biraz bakalım. Crow'un yeni gelebilir kostümleri. Electro Crow. Güzel mi arkadaşlar? Ben onda yedi verdim.
Onda on.
Onda dokuz.
Arkadaşlar Peacock Crow.
Onda on.
Tamam artık. Biz de onda onu verdik.
Evet.
Şimdi Aqua Kit.
Onda on.
Onda dokuz.
Onda yedi.
Evet arkadaşlar devam edelim. Şimdi Leon'un şimdi arkadaşlar Spike'ın kostümlerine bakalım.
Yani Spike güzel olabilir.
Spike'ınkiler güzel olabilir arkadaşlar.
Biraz alta git.
Evet. Biraz alta gideyim arkadaşlar. Ice Cream Spike.
Onda on.
Onda dokuz. Onda sekiz.
Onda on.
Evet.
Çok uzatma Esra çünkü çok şey olacak. Onda yedi.
Onda on. Ay onda yedi. Ben de onda yedi.
Ecrin.
Onda altı.
Evet arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Kanala abone olup like atmayı unutmayınız.
Arkadaşlar yorumlara en şu ana kadar gördüğünüz en iyi kostümü yazmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. beş like gelirse devamı gelecektir.
Görüşürüz.
Hepinize görüşürüz.
Görüşürüz.